Yukarıda verilen maddelerin elementlerinden oluşması sırasında açığa çıkan enerjinin kıyaslanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak yapılmıştır? Şimdi arkadaşlar bunun için de hemen isterseniz denklemlerimizi yazalım. H2 artı O2 eşittir H2O. Önce katısının elde edildiğini söyleyelim ki bu ikinci öncülümüz olmuş oluyor. Denklemin denk halinde yazalım. Sonra gene aynı şekilde H2 artı O2 eşittir H2O sıvısı yazalım. 1 bölü 2, bu da birinci denklemimiz olmuş oluyor. Sonra arkadaşlar H2 artı 1 bölü 2 O2 eşittir H2O gazı diyelim. Bu da bizim üçüncü tepkimemiz olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir reaksiyonla karşılaştığımızda madde eğer katı olarak elde ediliyorsa değerli arkadaşlar bu katı olarak elde edilen maddede açığa çıkan ısı miktarı daha fazladır. Neden böyledir? Çünkü katı olarak kalıp sıvıya ve gaza geçmek için bir enerji kullanmaz. Atıyorum arkadaşlar bunun delta H değerine eksi 250 derseniz diğerinin sıvının delta H değeri eksi 200 olmuş olur. Bunun delta H değeri de arkadaşlar eksi 150 olmuş olur. Şimdi eğer bana deseydi ki bunların delta H'larını kıyaslayın, o zaman eksiye göre kıyaslayacağımdan dolayı 3 büyüktür, 1 büyüktür, 2 olurdu. Ama açığa çıkan ısı miktarlarını karşılaştırın dediğinden dolayı ısının değeri hiçbir zaman için negatif olmayacağından dolayı arkadaşlar 2 büyüktür, 1 büyüktür, 3 şeklinde bir sıralamayla karşılaşırız. Bu da cevabımız B şıkkıdır. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.